Trade Market Club'ın küresel piyasalar yayınından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 7 Temmuz Pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz. Neredeyse bugün önemli bir veri akışı yok diyebiliriz. Yarına baktığımızda hafta genelinde pek veri akışları yoğun değil. Avustralya tarafında faiz oranı kararı ki geri çekilmesi bekleniyor 25 baz puan. Onun dışında Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stoklarını takip ediyor olacağız. Çarşamba önemli veriler var. Yeni Zelanda faiz oranı kararından ziyade petrol stokları ve 21.00'da FOMC toplantı tutanakları çok daha kritik öneme sahip olacak bu haftanın çarşamba gününe kadar dikkat edilmesi gereken en önemli veri bu. Perşembe günü Almanya enflasyon verisi yine Euro bölgesi için kritik. Onun dışında ABD tarafında önemli bir veri akışı henüz haftanın geri kalanında gözükmemekte. Yurt içinde de önemli veriler Cuma günü paylaşılıyor olacak. Boş bir takvim. Bu takvimden ziyade volatilitenin takvim yoğunluklu değil, küresel piyasalardaki haber akışı yoğunluklu devam edeceği gösteriyor bize. Küresel piyasalarda yeniden bir tarife gerginliğiyle haftaya başladık. Burada riskli varlık gruplarında bir miktar yukarı yönlü iştah baskıladı. Ancak detaylarına baktığımızda ABD Başkanı bir Amerikan karşıtı olarak tanımladığı politikalarına uyum sağlayan her ülkenin %10 ek gümrük vergisiyle karşı karşıya kalacağını belirtti. Burada %10 gümrük vergisi sadece konu değil. Ardından Asya ülkelerinde ticaret anlaşması için bir telaş sardı. 9 Temmuz tarihine kadar mektupları gönderip tarifeleri yüksek seviyelerden anlaşma olmasa da başlatacaktı. Bu tarihi 1 Ağustos'a erteledi. 1 Ağustos'ta yeniden 1 Ağustos'a kadar bu tarifelerle alakalı ticaret anlaşmaları sağlanması için 1 Ağustos tarihine kadar anlaşmalar tamamlanır diye düşünülüyor şu an için. Petrol OPEC Plus tarafında üretim artışı kararıyla baskılanıyor. Düşüş yönlü devam ediyor. Bu da beklediğimiz bir şeydi. Geçtiğimiz hafta boyunca hafta sonu gerçekleşecek OPEC toplantısıyla üretim artışı kararı petrol fiyatlarını aşağı yönlü yeniden baskılayabilir diyorduk. Altın haftaya düşüşle başladığını görüyoruz. Fiyatlamalara bakacak olursak bir de bizim gözümüzden teknik olarak değerlendirelim. DXY günlük periyotta 97.30 bölgesinde, yükselişlerde 99.50 98 bölgelerine yükselişlerin yeniden satıcılı görülebileceğini, düşüş trendi yönünde günlükte trend takibinin devam ettiğini, 96.10 95 bölgelerine doğru baskı oluşabileceğini teknik anlamda söylemek yanlış olmaz. Euro dolar tarafına baktığımızda 1.17.20 bölgesindeyiz. Burada da yukarı yönlü yukarı hareketler bir miktar kısıtlı kaldı. Kar realizasyonları 1.16'lara kadar devam edebilir. Bu bölgeden yeniden bir yukarı yönlü tepki söz konusu olabilir. Yeni bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu dolar karşıtı fiyatlanan üründe görüyoruz. Yine sterlin dolar tarafına baktığımızda burada da Yine bir yükselen trend günlük periyotta ve bu trend takibiyle yükselişlerin 1.38'lere doğru devamı beklentiler arasında yer alıyor. USDCP tarafına baktığımızda yine pariteler kısmında 145 bölgesinde fiyatlanıyoruz yukarı yönlü dolar endeksinin toparlanmasıyla, ancak yükselişlerin 147.20 üzeri kalıcılık sağlayamadığı sürece geçici ve yeniden satıcılı görülebileceğini USDCP paritesi için söylemek yeniden yanlış olmaz. Küresel piyasalarda Nasdaq tarafıyla başlayalım. Burada tarife gündeminin pek de negatif etkilemediğini görüyoruz endeksleri. 22.800 bölgesine yakın pozitif yönde bir fiyatlama söz konusu, ancak negatife dönebilir, hacim az. Geri çekilmelerde 22.200'e kadar geri çekilmeler gayet normal düzeltme hareketi olarak kabul edilir. Daha önce buradaki yükseliş ivmesi sonrası şuradaki yataylıkla bir düzeltmesini gerçekleştirmişti. Böyle sert geri çekilip bir daha yükselme değil de bir yataylık görmüştük. Yeniden bu bölgede bir yataylık ve ardından yukarı yönlü Fed beklentilerinin güçlenmesiyle yükselişlerin devamı, tarifeler gündemin azalması yukarı yönlü devamı daha sağlıklı bir görüntü oluşturabilir endeksler için. O yüzden şu dönem yukarı yukarı sert yükselişlerden ziyade daha temkinli geri çekilmelerde nelerden alıcılı bakabiliriz. Bunu izliyor olacağız tabii ki. Böyle bir beklenti içerisinde analizi paylaşıyorsak bu bölgelerden satış yönlü hedefler de strateji olarak takip edilebilir. Bu tamamen kişinin trade alışkanlığına bağlı olarak değişir. Dow Jones tarafına baktığımızda haftalık periyotta 44.800 bölgesinde yukarı yönlü fiyatlanıyoruz. 45.200 bölgesi üzeri haftalık kalıcılıklarda 47.600'lere kadar yukarı yönlü beklenti burada da güçlü kalmaya devam ediyor. S&P 500'de Nasdaq tarafında zaten bir önceki tepelerin üzerindeyiz. S&P 500 tarafında 6130 tepesi üzeri 6300'lere yakın 6485'ler hedef. Yine bu haftalık periyotta tepe üzeri fiyatlamada Nasdaq'ın da 23.800'e kadar bir hedefi olduğunu ki bunu 4 saatlik periyotta indiğimizde bile görebildiğimizi söyleyebilirim. Nasdaq endeksi için 4 saatlik görüntüde de satış beklentisi burada daha net görülüyor. Pivot rakam 22.700 altında 4 saatlik kapanışlarda 22.300'lere sarkmalar takip edilebilir. Böyle vadeyi saatlik periyotlara indirerek de ürünün teknik anlamda yönünü tayin etmede iyi bir gösterge olarak en dıştan içe doğru zaman dilimlerine girerek analizinizi teknik anlamda gerçekleştirebilirsiniz. Ons altın tarafına bakacak olursak H4 periyotta başladık. Yine bu tarafta da H4 bakalım. 3300 önemli bir pivot bölge. Altına sarkarsa 3250'lere kadar bir aşağı yönlü hareket takibi söz konusu olabilir. Yukarıda 3330'lara 40'lara toparlanmalar yine 3300 üzerinde kaldıkça şaşırtıcı olmaz.
Tam bir pivot bölge ve karar bölgesi H4 kapanış takip edilecek. Burada günlük periyotta baktığımızda günlükte yukarı yönlü bir trend teyidinde olduğunu görüyoruz. Yine 3300'ün önemini burada da net bir şekilde görüyoruz. Altında 3250'lere kadar bir alan yine burada da gözükmekte ki altına sarkarsa 3170 burada önemli destek olacak. Burada da 3170 ile 3500 arasında daha yatay bir hareket beklediğimizi önümüzdeki periyotta şu tarihlerde 2025'in başlarında dile getiriyorduk. Yine baktığımızda 2025'in ikinci yarısının ilk ayında da bu bölgede yatay seyrinde, hatta tam pivot bölgesinde fiyatlanıyoruz. Ons altın için biraz daha yorulmanın olduğunu, yukarı yönlü iştahın zayıf kalabileceğini şu konjektüre baktığımızda söylemek yanlış olmaz. Ancak ons gümüş geç gelen hareketini şu anda ons altının iştahsızlığına rağmen iyi seviyelerde sürdürüyor. 36.20 bölgesinde fiyatlanıyoruz ve aylık periyotta baktığımızda 2012'den bu yana aşılamayan önemli bir eşiğin üzerinde geçtiğimiz Haziran ayını kapatmayı başardık ve yeni ayda da pozitif bir fiyatlama içerisindeyiz. Bu tarafta çanağın tamamlanması beklentisi 50 dolar hedefi uzun bir vade bekletti ama yüzdesel bazda baktığımızda ons altında benzer bir performans ve önümüzdeki vade içinde ons altından hızlı bir ilerleme burada beklenti olarak 35-80 üzeri kaldıkça masada duruyor olacak. Petrol tarafına baktığımızda yine kritik bir eşikteyiz. 65 pivotu haftalık, aylık periyotlarda önemli bir pivot bölge. Altına sarkarsak 60 dolar seviyelerine, hatta 55 dolar seviyelerine baskının devamı söz konusu olabilir ki bugünkü haber akışlarına baktığımızda hafta sonu OPEC toplantısında beklentinin de üzerinde üretim artışlarına gidilmesi, burada 65 pivotunun altında baskının 60 dolarlara doğru derinleşebileceği beklentisine temel anlamda güçlendiriyor. Teknik anlamda da günlük periyotta önemli kırılımlar, önemli pivot bölgelerdeyiz. Altında kalırsak baskı devam, yukarı yönlü hareketlerde yeniden satıcılı gözükebilir. Enerji fiyatlarının yükselmesi şu anda hiç kimsenin işine gelmez. Natgas tarafına bakacak olursak yine haftalık periyotta burada da bir yukarı yönlü trend takibi vardı. Bu trendin teyidindeyiz. Altına sarkarsak 2.90 2.80'lere yeniden geri çekimler takip edilebilir. Üstünde kaldıkça yükselişlerde 3.94 bölgelerinde daha çok yataylık takip edilebilir. Emtialar tarafında bu şekilde sonlandırmış olalım. ABD tarafında hisse senedi piyasasına görece bu hafta olumlu başladığını ancak olumlu devam etmek için çarşamba günkü tutanakları bekleyeceğini, tutanaklarla bir satış görüntüsü de oluşabileceğini, hafta genelinde daha temkinli bir hafta olması gerektiğinin vurgusunda altını çizelim. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar kısmında siz de fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.